Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Bedwars oynuyoruz. Yanımda arkadaşlarım var. Şaka yapıyorum. Hiçbir arkadaşım değil. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aslında bunlardan nefret ediyorum. Sadece prim kasmak için bunlarla arkadaşım. Ya diyebildim mi gerçekten mi ya? Yandım. Video sonrası gebertecek beni. Yandım ben, yandım. La la la.
Ya ortaya dümdüz yol yapmayın ya.
<laughs> Sanki sen hiç yapmıyorsun ya. Kuzey elimde ateşli, elinde ne var görüyor musun? O yüzden gittin değil mi? Akıllı olmalısın bence de. <laughs> Akıllı ol, aklını alırım. <laughs> Şerefsiz. Hayır. İkiniz de şerefsizlersiniz. İkiniz de şerefsizsiniz. İkiniz de şerefsiz. Bunu umarım babam izlemez. Allah'ım lütfen babam izlemesin ya Rabbim. Evet.
Yok böyle bir şey yapıyorum çünkü.
Bu videoyu kesinlikle koymayacağım. Bunu kanalda görürseniz demek ki eklenmişimdir. Ve bunu ses kaydıyla yapmışlardır. Green, come on green baby. Haydi buraya.
Ben çok güzel.
Bir taşla iki kuş vurdum. Kuzey, bir taşla iki kuş vurdum biliyor musun?
Düştüm.
Haydi bre. Kuzey adam geliyor bize. Abi adamın lagı. Kuzey yandık. Yandık, bek kırıldı.
Ama belki kırdı.
Mükemmel. Kuzey mükemmel ve bed kaplayışım olduğu için hemen kırıldık.
Ben çok güzel kapamıştım.
Gel buraya.
O kadar yeşil var. Ben onları kırdım. Onları kırdım, hemen onları kıracağım.
Kırarsın sen de zaten.
Öyle mi?
Base'de şu an dört kişiler biliyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Gidince görürsün öyleyse. Ben ne yapayım? He? Geç arkama.
Ahmet özür dilerim ama özür dilerim. Öldün. Kuzey ortaya gel, ortaya gel. Ortaya gel. Adamı adamı mükemmel bir şekilde öldürdüm. Ahmet görünüyorsun biliyorsun değil mi? Ahmet görünüyorsun. Ahmet demeç aldın o yüzden görünüyorsun. <laughs> Şu an görüne görüne gitti.
Abi
Adam o kadar ballı ki. Bak o geldi, <laughs> bütün adamlar aşağıya atladı.
bu işi nasıl yapıyorlar? Çok bak şurayı çok yani.
<laughs> Bak Kuzey böyle. Tam senin, senin gibi Kuzey. Hazreti İsa'yı koymuşlar. Allah Allah. Ya kuvvet ya. Hazreti İsa değil, Mustafa'yı koyun veya Kur'an Kur'an işareti koyun. Ne alaka Hazreti İsa'ya? Kesin çaldılar Hypixel'den ama neyse.
Ay sen, ay sen.
Ahmet yandın sen. Sana pusu kurdular, bekliyorlar biliyor musun? Sen bence şimdiden aşağıya atla. Dört kişi, dört kişi elmas kılıç elmas set. Seni bekliyorlar.
Ve takım oldular abi, takım oldular.
Evet arkadaşlar siz gördünüz. Şuradalar bakın buradalar. Buradalar görünmezlik iksiri içtiler. Bu gene pat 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 öldüm. Tamam Ahmetciğim sendeki cesaret mükemmel. Aa adamlar gitti lan. Adamlar gitti. Şş, adamlar gitti oğlum. Tehlike geçti Ahmet. Utanmışlardır. Biz bunun gibi bir nuba layık.
Bu neydi lan? Zıplayamadı ya. Zıplayamadı lan. Sekiz de basamadı. Niye boşta attın? Çok merak ediyorum. Ahmet, Yihan, lütfen intikamımı sakıklardan. O çiki çiki bam bam. Ahmet öldü. Oh yeah. Kuzey, Kuzey. Bundan sonra hiçbirimiz birbirlerimizi düşünmesin. İstediğin gibi düşün, ben düşünmem valla. <laughs> Umurumda bile değilsiniz bu saatten sonra arkadaşlar. Arkadaşlar bu saatten sonra umurumda bile değilsiniz, hadi bakayım. <laughs> Güzel bir şey diyeceğim, ben ee, bombacı mülayim aldım. <laughs> Neyse ben yine öbür ekrana bakıyorum. Neyse dur, haberlere bakacağım. Haberlere bakacağım ben. Vay be. Onu da mı görecekti bu gözler? Antalya içinde. Hanginiz öldü? Hanginiz öldü? Hanginiz öldü? <laughs> Öyle şey çıkartırız ya. Ben direkt öleyim. Hanginiz öldü? Hanginiz öldü? Oh yeah. Tro trolleyen arkadaşa trolleyen <laughs> yani yapacağım ben o adamın. Mirket! Mirket! Kral Şakir'e gel lan! Çüş ben de inandım. <laughs> Çüş ben de inandım. İkisinin de canları... Kuzey bir beklesene. Dur dur beni bekle. Bak bir şey göstereceğim. Bak o... Evet bu oyundan önce bir komutan lafı çıktı da arkadaşlar. Bu yüzden bir saattir komutanım komutanım diyor. Mirket! Kral Şakir'e gel lan.
Ben de bir milyon milyar milyon milyar. Sen diyor milyar milyon milyon. Kuzey dört tane zümrütüm var. <laughs>
Milyoner. Milyoner.
Şu lanet olası müziği kapa.
İyi kapat.
Sende mat sendeki makro mu Kuzeyciğim?
Ne var?
Sanki bende var.
Ama kızık da yok.
Lan, lan, lan. On beş tane zümrütüm var Kuzeyciğim. Bana eğer zümrüt verirsen obsidyen alabilirim. Üç tane zümrüt ver Kuzey. Sana hemen obsidyen alacağım. Söz. Ee, şimdi oh, üç kişi üç kişi geliyorlar. Nereye attılar lan bunları? Tek kişi kaldı lan. Takimim da takimim la. Takimim taktimim. Küve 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 küve. Evet başka.